Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni e, araba oyununu yükledim. Bunun için baya baya uğraştım. iki megabaytım kaldı. Yani iki, bir, iki ay iki G B yani gigabyte yaptım. Hiç gigabyte'ım, hiç megabyte'ım yokmuş. Her şeyi yükledim yani. Kalmamış. Sonra her şeyi sildim yani, her şeyi sildim derken uygulamalar değil, oyunlar falan değil. Uygulamanın azıcını sildim. Şimdi başlıyoruz. Bunu, bu oyunu yüklemek için her şeyimi sattım var ya. Biliyor muydunuz? Bir tane arabam var, onun boyasını çok güzel bir şey yapacağız arkadaşlar bugün. Hadi yapana kadar bırakmayacağız. Önce bir yarışa katılalım. Ya hayır hayır, katılma katılma. Katılma. Evet. Oh, çok önce arabamızı değiştirelim. Duymadım.
Sapasağlam kemikler için Sütaş çiftliğinden Büyümix. Bol bol kalsiyum, vitamini, en yüksek protein.
Kim? Kim kim?
Çocuklar iyilikle, sağlıkla büyüsün diye.
Ha.
Üstelik Büyümix
Ekmek derken.
Türkiye paket aşım derdini Turkcell'le aşıyor.
Evet arkadaşlar, benim arabamı bulamadım hala. Nerede lan benim arabam?
Sevgiliyle konuşma uzar gider. Paket aşım çözümleri var. Turkcell'liler paketlerini açtıklarında yüksek aşım ücreti ödemiyor.
Benim arabam nerede ciddiyim?
Paketler devreye giriyor. Böylece paket aşım derdi bitiyor.
Allah'ım. What? Your name?
Turkcell, birlikte
Tövbe tövbe. Arabam nerede benim? Oğlum aşağı aşağı.
O kazada onun yüzünden.
Oğlum benim arabam nerede ciddiyim? <laughs> Bir saat bunu arayacağım.
Gözlerime bak!
Aha buldum. Oh, benim arabam da bu arkadaşlar.
Kahramandan ayırmaya kimsenin gücü yetmez.
Nasıl? Yeni yükledim ve bu arabayı aldım. Çok pahalı değildi aslında. Çok ucuzdu.
Senin ortağın da değilim. Senin yerin burası. Sizin Yakup'un annesi olduğunuzu biliyorum. Yakup da biliyor.
Hmm, nerede yarışalım? En güzel Venedik. üç tur olsun. Hadi. iki tur.
Buyurun Soner Bey.
<gasps> iki tur oldu. Allah. Ben üç tura bastım. Bir de ben klasik yapmadım ki. Ne oluyor lan? Bak.
Kaderimin Yazıldığı bölümüyle
Ha tamam tamam. iki tur olacak. üç tur olmuyormuş. Klasikte öylesine gösteriyor.
Ferhat'ın sunduğu Evleneceksen devam ediyor.
Bak şurada. Görüyor musunuz şurada? Şuradaki ikiyi görüyor musunuz şurada? Vup vup vup. Vup vup.
Hop.
Evet, Lütfen Gel devam ediyor.
Hop.
Yeni bir arkadaşımızı tanıyoruz.
Hop.
Celal Bey geliyor efendim.
Hop.
Buyurun.
Bakın. Hop. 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 Bura nere lan?
Celal Bey buyurun tanıtın.
Ben burayı seviyorum.
Ben Celal Sargın.
Aa, en sevdiğim. Eskiden arkadaşlar bu oyun bende vardı biliyor musunuz?
Almanya'nın Köln şehrinden geliyorum. Mesleğim firmam var, C E O'yum.
Bu oyunu çok seviyordum. Ama çok küçükken.
C E O'sunuz. C E O ve kurumsal götürmek.
Video çekmeyi bilmer, bilmiyordum. Ben bu modda kalmışım.
Firmayı C E O daha ileri getirmek.
Ana! Oo, Roket merhaba.
C E O'su.
<laughs> Roket merhaba dedim geçtim.
Köln'de. Evet, Köln'de.
Bu haritada hep ben birinci oluyordum var ya.
Nasıl bir evlilik hayal Düzgün Türkçesi olan yirmi sekiz otuz beş yaşlarında pozitif düşünen bir bayanla evlenmek istiyorum.
Up. Enes Batur Asphalt Nitro'yu çekti biliyor musunuz? Asphalt sekiz bence ondan daha güzel. Lan gel buraya seni. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Bu haritayı biliyorum ya. Eskiden çok oynardım ben bu oyunu var ya.
Evlenip merak Sorun yok.
beş dört yaşlarındayken. Oğlum çok güzel bir harita bu.
Ayrıldığım olması sorun değil.
Ben arabam vardı, onunla oynuyordum. Bununla da oynuyordum.
Peki alıp oraya mı götüreceksiniz?
Eski zamanlarımı hatırladım ya.
Evet, Almanya'ya götüreceğim. Çünkü Almanya'da her şey oldukça kurumsallaşmış.
Çok güzel bir oyun bu. Yani yükleseniz bence.
Evet. Hayat daha kolay, rahat yani benim Aranıza hoş geldiniz.
Ama bayağı bir gigabyte istiyor. Bir gigabyte istiyor. Yani <laughs> nasıl benim tabletime nasıl yüklendiğine ben şaşıyorum.
Hoş bulduk. Allah'ın izniyle yarın yine burada olacağız. Hoşçakalın.
<gasps> Ya beşinci gitmek nedir arkadaşım? Çarpacağız. Bak drift atayım. Huhu. Allah, drift atmak çok iyi değil. Bence burada oyun kasıyor. Adam ne yaptığını zannediyorsun lan sen bana? Resmen geldi adam bana tokat attı. Şu, alırsam birini bile alamadım. Böyle bir şey yok. Kapalı zannettim var ya. Bak drift böyle atıyor. Drift. Drift dedim yanlışlıkla. Aha aha şu nitroyu al al aldım. Yes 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 yes.
Şampiyonluğa
Altıncı gidiyorum Allah'ım. Allah'tan iki kişi öndeyim. Ben bunda hep birinci oluyordum eskiden biliyor musun? Hah, uçak kalktığına göre şuradan girebiliriz. <laughs> Burayı da biliyorum. Oğlum ben bu oyunu çok özledim ya. Atıyorum. O kadar hızlı gitmenin sonuçları arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Özür dilerim. İki gündür video gelmiyor. Bu oyunu yüklemeye çalıştım. Bu videoyu çekmem için. Ama artık gelecek devamlı. Benim bayağı ödevim var. Allahu Ekber. O nasıl uçuş? Ben Nitro'yu alabilmek için öyle yapmıştım. Kötü bir niyetim yoktu. Hmm, altıncı gitmek nedir arkadaşım? Abo! Hallere de çarpıyoruz bir de. Adamlar sekizinci olacağım, altıncı gidiyorum Allah'tan. Ona dua edeyim ben.
Madem ciddiymiş adam.
Bak, bir an evvel gelsin, istesin bu iş olsun.
Yedinci de görünmeye başladı.
Ya kızı görüyorlar diye kurtuluyoruz.
<laughs> Gelecek gelecek bana.
Ya koskoca insanlar bir aralarında konuşsunlar, bir sabırlı ol.
Bu oyunda var ya ben çok iyiydim eskiden. Eskiden ama üç dört beş ay üç beş dört beş yaşında.
Ya kaş yapalım derken göz çıkarmak da var.
Hep birinci oluyordum bu haritada. Ama başka arabamı kullanıyordum bu haritada en iyi olan. <gasps> Abu, şunu hatırlıyorum, hareket ediyordu. En kısa yol şurasıydı. Ben bunu da hatırlıyorum. Buradan çok uçuyorduk var ya.
Bu kongrenin ana başlıklarından biri senin ameliyatın.
Öyle bir uçuyorduk ki. Ben bu haritaları hatırlıyorum ya.
Senin ameliyatın yurt dışında da çok yankı uyandırdı.
Çocukluğumda hep ben bunu oynardım.
Almanya ve İngiltere'den iki önemli profesör gelecek seninle tanışmak istedi.
Woohoo, drift atarım ben. Drift. Allah, drift atmanın sonuçları.
Onlar da ben yanında olacağım.
Hadi arkadaşlar.
Hayır ama tabii bir farklı birisi olarak bir takım görüşmeler yapacaksın.
Bitti herhalde. Evet, finish. Ha bu arada on beş bin yap. on iki bin miydi lan?
Yani yurt dışıyla yeni bağlantılar kurmamız için çok önemli bir kongre.
on iki bindi herhalde arkadaşlar.
Ya ben başaramazsam, ya yapamazsam?
on iki bin yaparsak bu arabanın rengini değiştireceğim.
Sen hiç merak etme.
Ne kadar hızlı?
Becereceksin.
Al al.
Benim hiç şüphem yok.
Al. Ne kadar lan bu?
Sen şimdiye kadar
Lan unuttum. Alt, altı yüz yetmiş altı. Ay yetmiş beş. Ay bir rakamla geç. Tamam az kalmış, minicik kalmış.
Seni eve bırakayım. Bir an önce hazırlan da.
Biz on iki bin yapacağım.
Tamam.
Bu arabana, arabaya müthiş bir renk buldum, onu almayı istiyorum. Elemeli yapalım mı? Elemeli daha kolay. Oo, en sevdiğim yer buraya yapalım. <gasps> Yes yes yes. Bu saç saçlarım doğru çıktı. Buraya var ya çok güzel. Bak şu yerler var ya, şu arkadaş görüyorsunuz değil mi? Dokunduğum yere. O yerlerde böyle elektrik saçıyor böyle tekerleklerin. Ama çok hızlı gitmiyorsun. Elektrik saçıyor. Şu yerler. Ve çok güzel burası. Görseniz böyle dönme yerleri. Bak şurada dönme yeri var. Gördünüz mü? Oralarda falan dönüyorsun. Çok güzel bir harita. Bu ama yeni çıkmış herhalde. Ben bunu küçüklüğümde oynamadım. Bir kere yüklediğim zaman oynadım. Hmm, Nitro'ya bas. Nitro'ya bas. Yedinci olduk. Allah'ım böyle. Bunda ben e, ilk oynadığım zaman birinci oldum. İnşallah birinci.
Hayır.
Ben nasıl birinci olurum? Ben bunları geçemiyorum ki. <laughs> Duvarda. Aa, bak bak şimdi göstereyim şurada. Bakın. Cız. Cız.
Ya hanımefendinin ayağı
Cız.
Ya numara yapıyor sen de inanıyor musun?
<gasps> Aşağı düşeceğim zannettim lan. Allah'ım korktum lan aşağı. Değil mi? Drift atmayı da unutmuyorum. Ha, oyun olduğu için atamadım.
Evet sevgilisi. Buradan git numaranı başka yerde yap.
Cız.
Hadi hadi hadi
Ama al sevgilini başına çal.
Adam <laughs> adam nerede doğdu? Adama bakın nerede doğdu, gördünüz mü?
Gerçekten iyiyim, koşuyorum. Ya iyi tabii.
Yarıştan ayrılıyordum. Ayrılmıyordum. Ben onunla sevgiliyim, tamam. Allah'ım ya.
Ya niye kıskanayım ya?
Ben direkt niye buraya gidiyorum?
Gel bakalım peşine.
Bu ne? Buraya geçemedim. Oo, o hareketi gördünüz mü? Bak bak burası çok güzel elektrik. Cız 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 cız.
Efendim?
Abi ciddi misin?
Gelemedim, kusura bakmayın.
Yavaş yavaş yavaş, şu troll almak istemedim, sadece suçum yok. Böyle uçuş.
Hayır, hayır. Ne olur yapmayın bakın. Benim bu işe ihtiyacım var.
Oğlum altıncı gidiyoruz.
Ne olur beni işten çıkarmayın.
Yedinci ayrılmış mı oyundan? Aa bak burası çok seviyorum.
Ne olur çıkarmayın. Tamam.
<laughs> Hiç kimse buraya geçemiyordu. Ben o zaman birinci oluyordum. Ama herkes geçiyor artık.
Babacığım hastasın.
Dın dın dın.
Hiçbir yere gitmiyorsun. İşten atıyorlarsa da atsınlar.
Lan böyle bir şey mi var?
Baba iyi görünmüyorsun.
Araba bu denizaltı değil.
Benim işe gitmem lazım.
Adam bana laf sokuyor.
Bak çorba yaptım.
Biliyoruz, yanlışlıkla olmuş olabilir mi? on dakika olmuş. Bu yarış bitsin. Bitireceğim arkadaşlar videoyu. İnşallah videonuzu...
Yok ya yok, ben nerede unuttum bu ödevi ya?
Ne dedi? Ne dedi arkadaşlar? Onu okuyamadım.
İşte annem evde aradım bu ara. Evdekileri arayıp sordum.
Lütfen videonuzu kapatın mı dedi? Ne dedi?
Annem de yok dedi.
Ne dedi arkadaşlar cidden?
Ben nerede düşürmüş olabilirim ya?
Onu videoda okusam mı yoksa bir daha ders okuyayım? Evet.
Ben hocaya ne diyeceğim şimdi?
Lütfen videonuzu kapanın dedi herhalde. Yani niye kapatayım videomu?
Yok ben kalkayım geliyorum galiba.
Yani ben bu videoyu çekmem lazım, yine korktum.
Niye? Ne oldu?
Video dedi ama videoyu gördüm. Ne dedi?
Ben seksen yedi.
Videoyla alakalı.
Mahir?
Kader, ben de seni arıyordum.
Aha beşinci bir oyundan biri daha oyundan çıkmış.
Bunları sabah Zahide Hanım temizlik yaparken önemlidir diye getirdim.
Bak bak. Eskiden o hortum yokken ben oradan nasıl uçuyordum.
Ay çok teşekkür ederim. Sabahtan beri bunları arıyorum ya.
Videonuzu kapatın mı diyordu? Ne dedi arkadaşlar orada? Gördüm ya ama. Ne dediğini okuyamadım. Duvara çarpacağım. Yemin ederim. Elektrik şok. Elektrik şok. Aşağı inelim şöyle. Aşağıdan gideceğim ya bu sefer.
Kemal niye açmıyorsun telefonlarını?
Hatta bak şöyle izleyelim mi?
Öldüm meraktan.
Niye meraklanayım ki? İyiyim işte. Telefon
Aksiyon falan değil lan göz.
Yalan söyleme.
Gözümle görmek istiyorum ha.
Ben söylüyorum.
Biraz önce bir şey demişti de arkadaşlar ben onu okuyamadım.
Demir Bey aradı.
onuncu dakikadaydı değil mi?
Demir seni mi aradı?
Bir şey dedi bak şurada bir şey dedi, gördünüz mü?
Evet, yani yalnız kalma diye aradı. Yanına geleyim diye.
Ama kaç gündür bilet bulamıyorum.
Abicim bu ne yavaşlıktı. Bak yine denize uçacaksın diyecek.
İyi misin?
Sonra dalga geçecek. Bak bu sefer yemedi.
Biraz rahatsızlandım ama şimdi toparladım, merak etme.
Yedi. Yedi. Denizaltı değil diyor Allah'ım.
Arkadaşının yanında kal.
Bu denizaltı.
Şimdi evden çıkmam lazım, sonra arayacağım ben seni.
Yüzmeyi bırak yarışa bak. Allah'ım laf sokuyor. Tövbe tövbe. Lan yüzmeyi bırakıyorum ben. Kendisi aşağı atlıyor. Bana laf sokma abi.
Ya Feride, Osman Bey çok kızacak, bırakacak bu işi gidecek diyorum.
Beşinci olmak da bir şey değil.
Hasret tamam korkma, bir şey olmayacak, sana bir şey diyemezler. Ya buna izin vermeyeceğim.
Bir şey değildir. Tamam arkadaşlar, bu video burada bitsin. Çünkü ben oraya okumak istiyorum ve bay bay.